Evet dostlar, merhabalar. Tekrardan bugün War Thunder'da bilim icra edeceğiz. Şimdi biliyorsunuz geçen e, bölümün sonunda demiştim ki e, yeni deneyimiz olan A G M altmış beş B füzelerinden kaç tane atarsak bir tane base alırız sorusuna cevap verecektik. Şimdi öncelikle A G M altmış beş B ne, ondan bahsedelim. A G M altmış beş B arkadaşlar şurada bulunan bir füze, daha doğrusu şöyle premium olduğu için. Bu arkadaşlar havadan karaya fırlatabileceğiniz bir füzedir. Ee, yani bunlarla mesela tankları, işte buna beraber işte çeşitli hedefleri, e, yer hedeflerini avlayabiliyorsunuz. Ve bundan ötürü de, e, genellikle hava kara, e, muharebelerinde, yani tank muharebelerinde daha çok iş yapan bir füze kendisi. Ee, şimdi kendisini deneyeceğiz çünkü, e, A G M altmış beş B ile genellikle biliyorsunuz alınmaz. Ama biz tabii ki de psikodelik bir, e, insan olduğumuz için, bir kanal olduğumuz için, e, bunu deneyeceğiz. Şimdi öncelikle altı tane füze olduğundan dolayı A on tercih ettim. Çünkü yani başka türlü şeyimiz olmadı. E, başka türlü uçağımız yoktu. Bundan ötürü. Bununla beraber atmaya başlayalım. iki, üç, dört, beş, altı. Gördüğünüz gibi attım. Şimdi mühimmat yenilemesini sıfırladığım için hızlıca tekrardan atlayıp duruyorum. Bundan sonra tekrar atmaya başlayalım. üç, dört, beş, altı. Attım. Hepsi geldi mi? Geldi. Hızlıca C'ye basıyorum. Toplam on iki tane oldu. bir, iki, üç. Artık gidelim çünkü base yavaş yavaş gidiyor. O yüzden bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar toplam on beş tane A G M altmış beş B füzesi kullanarak bir base'i alabiliyoruz. Bu da yaklaşık arkadaşlar A on bir mayınlı bir uçak için, e, iki, e, üç kez yaklaşık, e, havalimanından döngel yapmak oluyor. E, bundan ötürü arkadaşlar şey, tabii ki de, e, daha hızlı şeyler, e, olduğu için, e, daha hızlı uçaklarımız olduğu için A on ile base bombalamak mantıksız. Bunun yerine gördüğünüz gibi şu anda da yaptığımız işlerden biri olan pırrt işini icra ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir sonraki deneyimiz hava hava füzesi. Yani mesela A yirmi dokuz füzesi bir base'e hasar verebilir mi? Bunu test edeceğiz. Evet arkadaşlar, o zamana kadar kendinize iyi bakın ve son olarak da videoyu Brırt yaparak başarısız bir tank avıyla kapatalım.